Kıymetli gençler merhaba. Bugün gene bir pazartesi günü sizlerle beraberiz. Önümüzde gene 3 adet kitabımız var. Bugün günlerden 17 Temmuz. Bütün zamlara inat ne yapıyoruz? Sizlere kitap vermeye devam ediyoruz. Bu haftanın menüsünde 3 tane kitabımız var. Gene bunu pazartesi, yani önümüzdeki pazartesi ayın 24'ünde 24 Temmuz 2023'te bunun çekilişini tamamlayacağız. Aynı zamanda gönderilere, yani topluluk sekmesinin olduğu yere önümüzdeki çekilişlerde vereceğim kitapların fotoğrafını da koydum. Üst üste koydum kitapları, oradan fotoğraflardan bakabilirsiniz. İkişerli, üçerli, dörderli artık haftanın şeyine göre, kitapların incelik, kalınlık durumuna göre TYT, AYT branşlarını gözeterek o kitapları sizlere ulaştıracağım. Her hafta bir aksilik olmasa her hafta bir adet çekilişimiz olacak. Şimdi bu hafta ne veriyoruz? <clears throat> Özür. Şimdi bu VIP yayınlarına ait, ses gitti. VIP yayınlarına ait ne? Ders işleyiş modülü şeklinde ifade edeceğimiz fasiküllerden oluşmuş 2 adet kitap. Bu kitaplar ne var? Bu kitapların içinde ne var? TYT'ye ait, AYT'sini bir başka öğrenciye vermiştim. TYT'ye ait, şunu kenara çekiyorum. TYT'ye ait konuların böyle fasikül şeklinde incelenmesiyle konunun işleyişi sağlanmış. Burada 37 adet fasikül var. Böylelikle kitabı da size tanıtmış olacağım. İşte açıyoruz, kalın bir kapak. Fasikül 1'de ne diyor? Sayı kümeleri, bölünebilme ve sayıların sınıflandırması şeklinde bir fasikül. Birinci ünitenin birinci fasikülü bu. Soruları şu şekilde görüyorsunuz. Ders işleyiş modülleri şeklinde zaten daha önceki verdiğimiz kitaplara benziyor. Tabi burada çözümler de var. Bu sizin için bir nebze iyi olacak. Çünkü sorun çözümünü kare kodla falan uğraşmadan hemencecik bakabileceksiniz. Fakat tabi burada size tavsiyemiz nedir? Abi bu çözümü kapatıp sen uğraşacaksın, çözeceksin. Akabinde çözüme bakacaksın. Öyle löp diye hemen çözüme bakmak yok. İşleyiş bu şekilde. Dikkat edecek olursanız ilk konu olmasına rağmen yeni nesil diye nitelendirebileceğimiz soruların adedi gayet güzel, yeterli sayıda. Şimdi test var, ödev testi, şu bu filan derken bakıyorum bütün soruların hem cevapları var hem çözümleri var. Bu açıdan iyi. Fasikül 2 ne? Sayı kümeleri bölünebilme ünitesinin sayı çeşitleri. Alt başlığı altında şu şekilde ilerliyor. Bu böyle devam ediyor. İşte bir takım uyarıları, notları bir karesel veya dikdörtgen bir şeklin içine almış. Görüyorsunuz yeni nesil sorularımız da var gene. Ödev testi, şu bu derken testlerde ilerliyor. Sayı kümeleri bölünebilme, yani birinci ünitenin devamı bu. Bir bakalım birinci üniteyi nerede bitirecek? Hep beraber bir bakalım birinci ünite nerede bitecek baba? İlerliyorum. Evet, birinci ünite devam ediyor. Abi muhtemelen 6'da filan biter herhalde bu gidişe.
Bu kaçıncı fasiküldü? Sanırım 4'tü. 4'ü de noktaladık. Evet, 5'i de. Ha tamam, bu son olsa gerek. Çünkü sadece testten oluşuyor. EBA testini de koymuş buraya. Bu bizim için çok iyi, tatlı bir şey. Hoş bir şey ve yeni nesil, safi yeni sorulardan, tamamen yeni nesil sorulardan oluşan bir testimiz de var. Böyle enteresan, ürkütücü bir soru. Bakın sorunun tamamı burada. Bir sayfa bir soru. Evet, öyle ilginç bir durum ve çözümü de burada açıklayıcı bir şekilde verilmiş. Akabinde 6. fasikül ile ikinci neye geçilmiş üniteye. Burada içindekiler kısmı şurada var. Burasını zoomluyor mu bilmiyorum ama sanırım şu an görüntü güzel. Bakacak olursak nereye kadar gitmiş? Problemlerin sonuna kadar bu kitap problemlerin sonuna kadar ilerlemiş. Yani işte sayılar, bölünebilme, bölme bölünebilme, EBOB, EKOK derken rasyonel sayılar, birinci dereceden denklemler, mutlak değer, üslü köklü sayılar, akabinde çarpanlara ayırma, oran orantı ve problemler. Bunun nesi var? Bir de kankası var. O ne? Bu kitabın ikincisi. Yani ikinci yarısı, öyle diyelim. Burada bakacak olursak şöyle netlemeye çalışayım. Merkeze eğilim yayılım ölçüleri var. Yani veri diye bir başlık adı altında incelediğimiz konu. Ardından mantık, evet, mantık, kümeler. Sonra permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık ailesi. Akabinde fonksiyon. Burada polinom, ikinci dereceden bir bilinmeyenin denklem ve karmaşık sayı nokta. Evet. Son olarak da denemeler konmuş kitabın arkasına. Bunda var mı? Onda yok. 37. fasikül tarama testleri. Yani birinci kitabın son fasikülü tarama testlerinden oluşuyor. Burada 63. fasikül, tabii 38 ile başlamış. 63. fasikül tarama testlerinden oluşuyor. 64. fasikülde denemeler şeklinde yapılmış. Bu zaten az öncekiyle aynı. Bunun için çok ekstra bir cümle kurmaya, ekstra cümleler kurmaya gerek yok ama son iki fasikülü isterseniz göstereyim size. Tarama testi neredesin? Evet. Sondan bir önceki fasikül, yani fasikül sayısı 63 olan, içinde 1. ve 12. ünitelere ait tarama testlerinin olduğu fasikül bu şekilde. Burada karma sorular var. Yeni nesil ağırlıklı, güzel, tatlı sorular var. Bakalım kaç testten oluşmuş? Testler 7 adet. Akabinde deneme diyor. Denemede ne var? İşte bir adet deneme. Fakat bu denemeyi çözerken tabii ki de gene daha önceden söylediğimiz gibi neyi kapatmalısınız? Soruların çözümlerini. Denemeler 30 sorudan oluşuyor. Yani geometrisiz bir, bu da 2 matematik, TYT matematik denemesi. Güzel. O zaman bunları kapatıyoruz. Bu iki kitap yanında Paraf yayınlarına ait neyi de sizinle buluşturacağız? TYT Matematik Soru Kütüphanesi diyor. Yani soru bankasını. Burada iş nasıl? Şu şekilde. Az önce bahsettiğimiz konuların hepsi burada da var. Tamamıyla büyük boy bir kitap. Videodan çok net belli oluyor mu bilmiyorum ama büyük boy bir kitap. Ve işte ilk konu bakıyorsun gayet temiz, hoş, cıngıllı bıngıllı sorulardan oluşan bir kitapla karşı karşıyayız. Sorular bu şekilde. Dikkat edecek olursanız hakikaten sorular iyi, iyi görünüyor. Bakınız faktöriyel asal bölen test 1, 2, 3, 4, 5, ardından ÖSYM kazandıran sorular şeklinde bir test ailesi var. Ondan da 1, 2, 3 adet test var. Yani konunun ağırlığına göre önce klasik sayabileceğimiz konunun tamamını, kazanımları, şunları bunları bize hatırlatan biraz da sert olabilen sorular. Akabinde ÖSYM kazandıran soruları ve diğer neler var, bölümler var. Bu şekilde ilerliyor abi bu. İşte köklü sayılar demiş. Şöyle hızlıca atlayayım üçerli beşerli sayfaları. Karma test, oran orantı, denklem çözme. Bir problem sorularına isterseniz beraber bakalım. Bakın sayı kesir problemleri ilk test. Yani ilk testten hemen şeklin dibine vurmuşlar. Tabii ilk etapta problemlere çalışan bir genç için, bir körpe için bu biraz ürkütücü görünüyor. Çünkü abi bu sorular çok uzun. Hey maşallah. 8 adet ÖSYM kazandıran testi var. Sorular çok uzun, ürkütücü. Abi bunları kim okuyacak, kim çözecek filan. Tabii ki de sen okuyup sen çözeceksin tıtı çocuk. Evet, bu soruda zaten Benjamin Button'ın tuhaf hikayesi sorusu. Abi her kitapta var. Adet yerini bulsun diye koymuşlar. Yüzde kar zarar bu şekilde karışım, işçi, hareket, senin en çok sevdiğin hareket problemleri. Bu hareket problemlerini sevmeyen yok. Akabinde grafik, mantık falan filan Inter Milan. Evet. Böyle devam ediyor. Sonra cazıma ne var? Genel tekrar testi var. Karma testi 2 demiş. Bu da mı karma test? Ona da bir bakalım. Yok, burası olasılık. Olasılık bittikten sonra karma test 2 diyor. Yani demek ki 2 adet karma test mi var? Yok, 3 adet. Sonra genel tekrar testi. Burada test sayısı ne? Abi buradaki test sayısı 10, 11. Evet. Parayla satılamaz. Biz de parayla satmıyoruz. Ne yapıyoruz? Sizlere bu kitapları ulaştırıyoruz. Gene daha önceden söylediğim gibi kargo masrafı bana ait olacak. Nasıl katılacağız hoca bunlara? Kitapların tanıtımını gerçekleştirdiğimize göre nasıl? Aa, bu şey de çıkmış ama Evet, şunu şöyle düzelteyim. Bu tripodun ayağı çıkmış. Evet, kusura bakmayın, ona dikkat edemedim ama hala şurada görünüyor şu. Neyse. Evet, kusura bakmayın. Şimdi ne yapacağız abi? Şunu daha önceden zaten çekilişlere katıldıysan biliyorsun. Ne yapacaksın? Yapacağın şeyler şunlar. Abi bir, abone olacaksın. Sana zahmet. Bizim zaten maksadımız yani buradan bizim, yani benim kazancım sizin aboneliğiniz, sizin gönlünüz. Akabinde beğenir paylaşırsan çok tatlı olur tabii. Ama beğenip paylaşmasan da canın sağ olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Sonra cazıma ne yapacaksın? İşte bekleyeceksin bir hafta. Bir hafta bekledikten sonra kısmetse biz pazartesi günü, yani bir sonraki pazartesi günü bunların çekilişini tamamlayacağız. Sonuçlarını açıklayacağız. Nasıl becereceğiz onu? Yazdığın yorumlardan, yani abone olduktan sonra videonun altına da bir adet yorum yazarsan güzel, makul, mantıklı, böyle absürt kelimeler içermeyen, random olmayan bir yorum yazarsan ben ona zaten bir kalp atıyorum o yoruma. Yorum sayısı çok fazla şişmesin diye. Çünkü çekiliş siteleri 500 adet yoruma kadar çekiliş yapabilmeye olanak sağlıyor bize ücretsiz olarak. Sonrasında ben o yorumlardan bir kişiye kitabı veya bu kitap ailesini, bu üç kitabı verecek şekilde ayar yapıyorum. Sonra paket. Aynen. Durum bu şekilde. Yani senden ricamız abone olman. Mümkünse arkadaşlarını da abonelik noktasında ikna etmen. Bir de yorum yazacaksın. Sonra işlem tamam olacak. Sağlıcakla kalırsın. İyi çalışmalar diliyorum. Havalar çok sıcak. Evet ama çalışmak abi lazım. Malum Temmuz'un neredeyse 3'te 2'sini tamamladık. Temmuz bitiyor. Akabinde Ağustos. Sonra okul açıldı mı haşırt. 12'ler için tabii böyle. Evet, tekrardan teşekkür ediyorum videoyu izlediğin için. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutma. Yorumda yaz, tatlı olsun. Görüşmek üzere tatlı çocuk.